Şimdi Marmara Denizi'nin diğer yakasına, Yalova'ya gideceğiz. Arkadaşımız Cem Mete Okur Yalova'da bizleri bekliyor. Cem, İstanbul'daki deprem, acaba siz Yalova'da hissettiniz bu depremi? İstanbul'da evlerde işte avizeler adeta bir beşik gibi sallandı. Yalova'da durum ne?
Evet, Cengiz Han Cevahiroğlu, Yalova'da da benzer bir durum yaşandı. Çünkü Yalova'da da şehir merkezinde özellikle depremin büyüklüğü sebebiyle oldukça ciddi anlamda hepimiz burada yaşayan bireyler olarak hissettik diyebiliriz. Yalova'da şu anki tabloyu kameraman arkadaşım hemen gösterecek. Yalova 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'ndayız. 5,8 şiddetindeki depremin ardından vatandaşlar iş yerlerini ve evlerini tabii ki terk ettiler. Yalova'da da okulların tamamı şu anda boşaltıldı ve öğrenciler okul bahçelerinde şu anda tutuluyorlar. Tabii öğrenci velilerini gözlemledik az önce okul bahçelerinin hemen önünde. Öğrenci velileri de tabii ki telaşlı ve heyecanlı bir şekilde okullara akın etmiş durumda. Vatandaşlar da ilk anda çok daha kalabalık görüntüler aslında sergileniyor. Ama sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi 30 dakikanın üzerinde zaman geçti. Yalova 17 Ağustos'u da çok ciddi anlamda yaşamış bir şehir olarak Yalovalıların da deprem konusunda oldukça bilgisi olduğunu ifade edelim. Bu anlamda tabii telaşlananlar da vardı. Edindiğimiz bilgiler az önce Yalova Devlet Hastanesi'ne gidenler olduğu yönünde panik yaparak heyecanlanması ve panik yapması sebebiyle Yalova Devlet Hastanesi'ne giden vatandaşlar olduğu da hastanede de ufak bir yoğunluğun yaşandığını da belirtelim. Yalova Valiliği ve AFAD yetkililerinden Yalova'da herhangi bir yıkım söz konusu olmadığını, Yalova'da herhangi bir hasar durumu olmadığı bilgileri var. Şu ana kadar ulaşan net bir bilgi yok tabii ki ama şu ana kadar herhangi bir hasarlı binanın olduğuna dair bir bilgi yok. Onu da ifade edelim. Yalova'da da şu anda sadece depremin etkisi ve deprem nedeniyle bir heyecan, bir panik havası var. Yavaş yavaş artık 30 dakikanın üzerinde zaman geçti depremin üzerinden. Yalova'da da ciddi anlamda hissedilen bu depremin etkileri zamanla yavaş yavaş kayboluyor diyelim. 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda Yalova'daki son durumun bu olduğunu belirterek sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, Cem Mete Okur aktardı sevgili seyirciler. Marmara Denizi'nin diğer yakasındaki gelişmeleri.